Yeniden herkese merhaba. Bugün fırında kıymalı biber dolması yapacağız. Gereken malzemelerimiz: 1 su bardağı pirincimiz var. Ben yıkadım, hazırladım. Yaklaşık 300 gram kıymamız var. Pul biberimiz, tatlı toz biberimiz, kimyonumuz, karabiberimiz, reyhan ve nanemiz var. Ben biraz fesleğen de ekleyeceğim. Soğanlarımız var, sarımsak var, biber salçası, domates salçası, yeşilliklerimiz var, nane, maydanoz ve dereotu ve biberlerimiz var. Ben kırmızı biber de koydum. Çok güzel, lezzetli oluyor. Sıvı yağ ve zeytinyağı, ikisini karıştırarak kullanıyorum. Daha güzel oluyor. Şimdi malzemelerin hepsini karıştıracağız. Biberlerimi kapaklarını açıp hazırlayacağım. Daha sonra borcama dizip fırına vereceğiz. Önce sırasıyla malzemelerimizi ilave edelim. Bütün malzemelerimi koydum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Yağımızı da ilave edelim. Biraz zeytinyağı ve biraz da sıvı yağ ilave edeceğim. Yarım çay bardağı kadar da su ilave edeceğim. Bu biraz daha harcın açılması için. Harcımız artık hazır. Şimdi biberlerimizi hazırlayacağız. Bastırarak içlerini çıkarıyoruz. Ben bu kapaklarını atmıyorum. Şu çekirdekli kısmını kesip kapak olarak kullanıyorum. Ama siz dilerseniz domates de kullanabilirsiniz.
Biberlerimiz hazır. Şimdi doldurma işlemine başlıyoruz. Bir tatlı kaşığı kullanacağım. Her biberde bir parmak kadar boşluk bırakalım. Bir de çok sıkı yapmayalım. Biraz serbest bırakalım. Şöyle göstereyim. Tam doldurmuyorum. Hepsini bu şekilde doldurup borcama yerleştireceğim. Biberlerimizi doldurdum. Şimdi kapaklama işlemini yapacağım. Bu arada fırınınızı açabilirsiniz. 180-200 dereceye ayarlayabilirsiniz. Kapaklamaları yapacağım. Daha sonra salçalı sosunu hazırlayıp üzerine döküp fırına vereceğiz. Biberlerimiz artık fırına gitmeye hazır. Fırına vermeden önce sos hazırlayıp üzerine dökeceğim. Burada hem biber salçası hem domates salçası var. Biraz karabiber ve pul biber var. Biraz da tuz ilave ettim. Az da sıvı yağ ekleyeceğim. Hepsinin üzerine gelecek şekilde. Borcamın üzerini kapatacağım. Biliyorsunuz sıcak şeylerde alüminyum folyo kullanamıyoruz. O yüzden ben şöyle içi fırın kağıdı olan ama dışı folyo olan bir ürün kullanacağım. Onunla kapatıyorum. Dolmamızı fırına verdikten sonra yaklaşık yarım saat 35 dakika pişirdikten sonra üzerini açacağım kızarması için. Kızardıktan sonra fırından alacağım. Dolmamız pişti, servise hazır. Önce ağzı kapalı bir şekilde yarım saat pişirdik. Daha sonra üzerindeki fırın kağıdını açtım. 15-20 dakikada üzerinin kızarması için bekledim. Ortalama 45-50 dakikaya dolmamız pişti. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Başka tariflerde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.